Merhaba arkadaşlar. Unutmuşum videoda bunu söylemeye. O yüzden videonun başına koyacağım bunu. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum ve videoya like atarsanız. Çünkü cidden bedel ödendi. Bilmem kırk iki kırk üç K mı ne girdi bana. Videoda izlersiniz. Lütfen videoyu hani tam böyle sardırmadan izlerseniz çok destekte bulunmuş olursunuz. yedi sekiz aydan sonra <laughs> yine video atıyorum. Kusura bakmayın. Unuttum edit medit her şeyi. Neyse videoda görürsünüz. Ya, iyi seyirler. Çok kötü bir kutu açılımı ama neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Ben Laos. Uzun zaman sonra yine ben buradayım. altı mı yedi mi sekiz ay mı hatırlamam ne kadar ay önce en son video yükledim. Ama az önce oyuna girdim. Böyle bir Bugatti gelmiş. Uf dedim ben bunu alacağım. Ama dedim videosunu çekip YouTube'a atarım. Hani size paylaşırım. Kusura bakmayın konuşamadım. Uzun zaman en son ne zaman video attım? O zaman alışmıştım da unuttum yine. Neyse geçelim bakalım Bugatti'leri. Kusura bakmayın çok edit yapmayacağım. Öyle bam küt dümdüz <laughs> sandık açılma olacak. Oha kulaklarım gitti. Neyse uuu bu mavisi benim. Hmm. Bakalım. Oo. yirmi üç bin U C'm var. Bunu alabilir miyim? Şu an bende bin yüz para var. Ne kadar? Burada var bende. Ya hadi ya. bin yüz on altı. Yani şunları açtım mı zaten on sekiz bin U C olacak. bin beş yüzden yukarı. Önemlisi o şu an beş yok. altıdan sekize atması bizi. altıdan sekize atırsa bizi alabiliriz bu aracı. Kusura bakmayın böyle <laughs> ne diyeceğimi unuttum. Açalım bakalım. Düz bir kutu açılımı olacak. Ellerimde şettim. Bakalım. Haydi bakalım. Oha. Dur ben bunun sesini azaltacağım. Neyse kuponluğa gidiyor. İkiye atana kadar. Yine bir attı. Bu ne ya? Ben bu oyunun sesini nereden nereden kısacağım? Ne? Ne? Hızlan mı diyor? Ha bir atmış beni. Kafam gitti ya. <laughs> İnşallah sesim gelirdi. Çünkü çok anlamadım mikrofondan dolayı mı sesim çok az geliyor. Aa. Bir kere daha. Yok. Birle istemiyorum hızlanmayı. Ben iki atmasını istiyorum beni.
Oha, üç mü attı? Yok, iki at. Şimdi bundan sonra basacağım yani U C ile. Çünkü bir şey fark ettim. Önceki chartta da bilmem doğru mu değil mi? iki ile başladım mı? Yani iki attın mı daha fazla veriyor. Ne bileyim, deneyelim bakalım. yüz seksen U C gitti. Ama hızlana basacaktım beynime ya. Unutmuşum açmaya. Vermeyecek ya. İki araba vermeyecek hissettiğim gibi. Çok zor gitti. beş yüz beş yüz gidiyor. Yok, biz buradan bir araba alacağız. İki attı. Ya şimdi değil ya. Bu iki bin beş yüzden beni atarsa yediye alırım ha. Hiç uğraşmam. Ya yakma ya, yakma. Biz bir attı ya, çıldıracağım. U C'yi yedi gitti. Burada önemli. Şu an bizi tekte atması lazım. Ya yediye ya sekize. Atmazsa sıkıntı. Çünkü yine U C yüklemem lazım. O hepten sıkıntı ya. üç kere de. Hadi bakalım ne oldu. Ben bunu alırım ha. Ben buradan basmam. Alırım ya. Alsam mı? Yok ya, ben bir daha bassam vermez ki. Bir daha ver, bassam iki kere daha U C çok para. Aldım. Bir daha deneyeceğiz buraya gelmeye. Şu an iki araba parası var. Bakmışsın şansa beni beşten yediye ata. Atarsa güzel olur. Bir araba parası da. İki atmıyor ki. İki atmıyor ki. Tek attı. Güzel. Ya şu beşten yediye atsa bizi efsane olacak ya. Ya yeter ya. Kırmızı yanıyor. P U B G yeter. Nasıl bir kutu açalım? Tek tek gidiyor ya. Bu yakacak bizi çok. Çok fazla yakacak. beş yüz beş yüz ucu.
O şu an tek gidiyor ya. Abi bari şu an tek gitsin de. Çok kötü. Şuradan öte iki atsın ya. Ne bu ya? Tek tek tek. Sizce atar mı iki? Bence atmaz ya. Bir kere bir bir izlandı mı atmaz iki. Bastım. U C de bitti. Oh my god. U C yüklemem lazım. Bir saniye. Yani ileri atacak beni diye U C yükledim. İnşallah tek atmaz. İnşallah iki atar. Atamazsa hayal kırıklığına gireceğiz. Bastık bakalım. Abicim bu ne? E şimdi? Şu an bende var yani. Para. Yani tekte atması lazım. Tekte atmazsa büyük sıkıntı. Çok büyük sıkıntı hem de. Ah. Tekte at, tekte at da. Abicim bu ne yaptı ya bizi? E şimdi ne yapıyoruz? Kaç U C oldu? Ya U C bastım yine de. U C bastım yine, o orada konu değil de. Onu şurada bu U C'yi İnşallah verir. Verirse efsane olur. Vermezse bir kere daha basmam lazım. O hepten çok kötü olur ya. <laughs> Kırmızı yandı. Eş- Kaç U C? İnşallah bari şey gelir. Kaç U C bastım ben ya. Ben böyle bir şey düşünmemiştim yapacağımı. İnşallah. Oha. Ne diyelim? İnşallah iki gelir ama bu tek tek gidiyor. Ben kanmıyorum iki şey gelsin. O yüzden pek umutlarım yok. otuz altı K'dan geçmişiz. kırk K U C basmışım. Tek tek giderken basmayın çünkü tek tek veriyor. Baksana abi o kadar U C'ye senin ben.
Abi tek tek giderken basmayın. Allah çok can yakıyor tek tek. <laughs> Ne kadar? kırk bin U C basmışım ya. Orada otuz altı yazıyor da. kırk bin U C. Kaç araba parası aldım? üç araba parası aldım. Değil mi? Çok fena. Çok pahalı. Ah, hadi. Olacaksa en iyisi olsun bence. İlk defa bu kadar. Şaheserim var aslında da. Paylaş bakalım. <laughs> Beynime benim. <laughs> İlk ve son. Neyse. Bunun biri çıkarmış bunu. Bu ne? Oha! Nereden geldi la bu? Allah değmez ya. Abi bende de bir inat var. Ben bunu TikTok'ta izlemiştim. Dedim ben hani bu olacak. Ne kadar para gelirse gitsin bu olacak yani. O yüzden biraz o yüzden biraz kafamdan çekiyorum ben. Hani bu olacak dediysem buydur. <laughs> Neyse. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Lütfen abone olmayı kanala, bir de videoyu tüm izlerseniz çok mutlu olurum. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.